Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Yine biz.
Yine biz tabii ki. <laughs>
Evet, bizim kanalımızda başka kim olacak yani?
Yani aynen.
<laughs>
<laughs> Mutlaka sen, ben, baban ya da Cemre.
Yine biz ama bir artımız var bu sefer.
Bu sefer ben yokum.
Yumurta var onların.
Anne video çekiyor.
Evet. Evet, ben video çekiyorum şu anda arkadaşlar.
Ben annemleri markete malzeme almaya gönderdim. Baktım Cemre elinde bir yumurtayla koşuşturuyor içeriye doğru.
<laughs>
Dedim bu yumurta neymiş?
Evet.
Dediler video çekeceğiz gel.
Evet. Cemre'nin ne zamandır istediği dev sürpriz yumurta.
Dev değil kocaman.
İçinde sürpriz oyuncaklar varmış.
Tam orta büyük büyük.
Devle kocaman farklı şeyler mi?
Tam orta büyüklükte dev kocaman.
<laughs>
<laughs>
Örtü.
Aycını yerim senin. Hadi bakalım kızlarım. Şimdi ne yapıyoruz? İçinde sürpriz oyuncaklar bulunan
Bu en sarı yumurtayı açıyor.
Elsa'lı yumurta açıyor.
Elsa'lı yani Frozen karakterli temalı dev sürpriz yumurta açıyoruz.
Dev.
Başlayabiliriz.
Hadi.
Şuradaki ayrıntıyı fark etmedim.
Burada şey var. Elsa ile Anna var üzerinde. Disney Frozen yazıyor. Ne kadar sevmesek de Disney. <laughs>
Ama yerli üretim.
Disney Prime.
O yüzden aldım.
Yoksa almazdı çünkü.
Aynen öyle.
Disney.
Bundan sonra her alanda yerli üretime önem veriyorum. Üzerine okuyarak almaya karar verdim zaten. Aksi olsaydı Cemre'ye başka bir şey alacaktım. Neyse, Allah'tan şansı varmış.
Cemre ağlayacak.
Yerli üretimmiş.
Yerli üretim o iki şey mi yazıyor arkasında? Ha.
Evet, gösterelim hatta arkadaşlara. Arkadaşlar bakın. Yerli üretim. Tabii ki. Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi bu dev yumurtayı aç verelim.
Hadi başlayabiliriz.
Önce buradakinden başla bence. Ay ben çok beğendim ben kutularını. Çok tatlılar.
Ne bir şey var.
Çok merak ettim ne var içinde.
İçinde bir şey olması lazım ya zaten. <laughs> Ben mi açayım?
Hadi abi aç.
Beraber açın. Bence paketlerini kaybetmeyin.
Patlamamışlar da ya. Wow, çok güzel.
Neymiş merak ettim. Allah'ını seversen. Üzerine bari bir Frozen etiketi yapıştırsaydınız yahu.
<laughs> Harbi gerçekten. Oy, paketleri tatlıymış, kullanırız.
Parmağıma takar mısın? <laughs> Cemre bak.
Anne, evet. Aç bakalım. Çok merak ettim ne çıkacak. O kadar hani boş görünüyor ki. İçi boş görünüyor. Sakin. Ve boş. Çok şükür bunda
Etiket mi?
dövme.
Bakayım.
Dövme yazıyor burada.
Böyle Elsa ve Anna karakterli dövmeler.
Ki
4 tane galiba.
Sen bunu açsana.
sıra bende. Evet.
Ama ne güzel sticker değil mi?
Evet anneciğim, sticker değil.
Bu da benim yüzüğüm olsun.
Ama sticker olarak da kullanılabilir.
Oo! Frozen labirent oyunu tam benlik.
Ama Cemre seviyor oyunu.
Bakacağım.
Cemre seviyor. Tam benlik işte ama.
Gösterelim anneciğim. Cemre'nin en sevdiği etkinliklerden birisi arkadaşlar.
Ben bunu açıyorum.
Dur Cemre bekle.
Öğretmenin vermiş olduğu bütün labirentleri keyifle yapıyor.
Bekle bekle.
Değil mi ablası?
Evet, Cemre seviyor bayağı.
Hı hı.
Aferin ona.
Şimdi ben mavi açmak istiyorum.
Şimdi Cemre maviyi açmak istiyor.
Aa, bir şey fark ettim.
Ne fark ettim?
Arkadaşlar.
Cemre masmavi.
Cemre'nin kıyafeti ne karakterli?
Aa, oyun hamuru çıktı bir tane.
<laughs> Elsa.
Sanki özellikle yapılmış, giyilmiş gibi oldu değil mi?
Ama özellikle.
Bir tane daha bir şey var.
Arkadaşlar şu an fark ettik.
Bak anne.
Tesadüfen kıyafeti de Elsa'lı.
Bunu oyun hamuru.
Sabah okula giderken giydirdim kıyafet.
Sanırım bir şey koydum.
Oyun hamurları mı çıktı? Kaç tane?
İki tane.
Bir turuncu, bir de sarı oyun hamuru.
Ver bebeğim.
Cemre'cim bak, şanslısın, oyun hamuru var.
Aa evet.
Evet.
Kalıplarınla oynarsın artık.
Ne var?
Ben paketlerini çok beğendim bu arada. Çok güzel yani.
Ben de.
Evet, paketlerini atmayın bence. Lazım olur hediye için.
Bu ne?
Kalıp.
Elsa kalıpı.
Ne kalıbı o? Oyun hamuru mu?
Elsa. Hı hı.
Ha, çok güzel.
Güzel bayağı.
Evet, bence oyunlar için kullanabilirsin Cemre.
Evet, aç bakalım Cemre.
O
Sakin Cemre. Oo.
Aa, ne bu?
Bir oyuncu yapalım mı bunu?
Yapın bakalım. Karakter neymiş?
Bunu en son yapalım. Ben açayım.
Tamam.
Ondan sonra yapalım. Bunu da açayım. Bunu çünkü.
Tamam.
Aha.
Olur.
Cemre'cim neyse alırız onu.
Ne güzel değil mi anne?
Çok güzele benziyor ama ne karakter olduğunu anlayamadım. Bakalım şöyle.
<laughs> Karakter değil, bir araba. Sanırım.
Buradaki seri galiba.
Aynen.
Dördünden biri çıkabilir.
Açıyorum. 4 tane var.
6 tane, pardon 8 tane farklı şekilde oyun var. Yani oyuncak var. Bunlardan bir tanesi herhalde.
Şimdi yaparız şimdi.
Bakalım hangisi acaba?
Ben açayım mı?
Çok merak ettim. Ne çıktı? Allah rızası için.
Aa, bir tane daha var.
Beraber açalım dedik. Elimden aldı. Olmaz ki böyle.
Neymiş o? Bakayım.
Bir kaykay çıktı. Bir dakika.
Aa, sen çok seversin Cemre.
Ben de biliyorum.
Bir sürü şey çıktı bundan. En büyük paketim.
Aa.
Logo çıktı.
Aa, çok tatlıymış renkleri.
3 tane logo.
Hı hı.
Böyle.
Cemre bak.
3 tane logo çıktı. Ver bakalım. Şöyle.
Aa, çok sevdiğim bir oyuncaktı benim küçükken. Farklı farklı versiyonları vardı.
Kıralım artık. Ve
Benim aldığım şeyler,
Ben yapacağım.
kaykay.
topaçlar bir işe yaramıyor. Bari bununla oynayalım.
Evet. Dur böyle parmak kaykay.
<laughs> Bence güzel şeyler çıktı bu sene. Ne dersin?
Evet. Çok.
İlki kötü çıkınca hayal kırıklığına uğradık.
<laughs> Evet, şimdi bunu yapıyoruz.
Allah'tan sonrakiler güzel çıktı.
Yapalım.
Evet Cemre bak biraz daha hızlı ver bana göstereyim sana. Şöyle tutuyorsun.
Ben ne derdindeyim, siz ne derdindesiniz?
Gördün mü? Hadi bakalım göster şimdi ablacığım.
Şimdi bence bize bu çıktı.
Hadi yapın bakalım.
Bunların ikisinden bir çıktı. Önce tekerlerini ver bakalım Cemre. Tekerlerini. Ama bir de bir kullanım kılavuzu vermezlerse biz nereden anlayacağız nereye yapacağımızı? Sorması ayıp.
Videomuzun sonuna geldik.
Dur kızım.
Kendinize like atmayı, abone olmayı
Kendine <laughs> like
Kendinize like atın.
unutmayın.
atmayı tamam. Onu en son söylersin tamam mı bebeğim?
Arkadaşlar, Cemre yorulmuş anlaşılan, bir an önce kesmek istiyor videoyu. Sürpriz yumurtamızın içindeki oyuncakların hepsini açtık. Çok böyle kayda değer oyuncaklar çıktığını söyleyemem. Oyun hamuru berbattı.
Sadece bize aynen.
En kötü oyun hamuru çıktı.
Ama abla doğru söyleyecek.
Sen onu mu söyleyecektin? Tamam söyle bebeğim.
Öyle bunu barbar çıktı.
Berbat.
Berbat çıktı.
Çok kötü.
Evet, Cemre kalıp çıkartamadı.
Evet. Kötü çıktı. Ben, abla açtım. Ben ilk önce sert, sonra ensel kalıbı aldım. Üstüne yapıştırdım ormanda. De, bu öyle bu slime gibi bir şey.
Evet. <laughs>
Slime gibi bir şey ya. Evet, doğru söylüyor.
Öyle bunu dediğin sert olur. Biz bu öyle bunu çok kötü olduğu için şekil basmıyor.
Tamam.
Güzel olsaydı şekil basardı.
Tamam, sakin. Kızımı çok sinirlendirdiniz. Üretici firma lütfen yani.
Gidiyor basardı.
Şikayet edeceğim canım. Tamam kızım.
Arkadaşlar yani almayın.
Çocuk oyun hamuru çıktı diye sevinmişti ama hayal kırıklığına uğradı. Zaten biz öyle çıkacağını tahmin etmedik, bilmiyorduk. Biz sadece Cemre markete çıktık. Görünce markette ne zamandır sürpriz yumurta açmıyoruz dedik.
Alalım çekelim.
Hani bir açalım dedik ama <laughs> iyi ki mesela bayağıdır açmıyormuşuz, iyi ki.
Ama zaten bence sürpriz yumurtaların içinden hani böyle çok farklı bir şey çıkmıyor zaten. Çıkan şeyler aynı.
Genelde ufak tefek oyuncaklar.
Yani o yüzden bana direkt yani sürpriz yumurtalar saçma geliyor. Yani
Biz bir ara çok açmıştık değil mi Buse?
çok.
Bizim aklımızda böyle bir oyuncak yoktu. Yani böyle bir sürpriz yumurta alıp açma fikri yoktu. Cemre markette tutturdu ben bunu alacağım, kanalımızda açalım diye. Hadi kırmayayım dedim. Ama yanılmadım. Çünkü yani içinden pek bir şey çıkmadı.
Ve size şu kadar net söylüyorum arkadaşlar.
Neyse.
Hiçbiri oynamayacak.
Bence oynayacak. Mesela kalıbı kullanır. Kaykayı kullanır.
Kalıbı kullanır, tamam. Evet, annem bize bir soru soracaktı. Onu sorar mısın artık?
Ne sorusu?
En beğendiğiniz hangisi?
Ha, pardon, onu soracaktım.
Cem, en beğendiğin hangisi?
Her videonun sonunda sorduğum gibi. Yani oyuncak videosunun.
Kay kay.
Senin en beğendiğin kaykay mı? Bir de kalıp hamuru değil mi?
Senin ne? Kalıp hamuru.
Kalıp hamuru. <laughs> Bir de hamur kalıbı değil mi? Oyun hamuru kalıbı.
Senin ne?
Güzel. Benim ne çıktı biliyor musun en güzel?
Hiçbir şey. Hiçbir.
Ben en çok şeffaf, yani dışındaki sürpriz yumurtayı beğendim.
Evet, dışındaki sürpriz yumurta güzel.
Yani kullanılabilir.
Sen ne beğendin abla?
En azından bu seçimde para atarsa kaç para attığını görebilirim. <laughs> Şeffaf ya. Kullanacak mısın? Gözümün gördüğü yerlere koy ha, saklama sakın.
Anne bir şey soracağım. Kaykayı içinden çıkarıp varsa belki bebeklerin ilk önce ayaklarını sokarım kaykayı sonra kaydırırım.
Tamam. Videonun sonunda vereceğim anneciğim. Tamam anneciğim. Sen en çok hangisini beğendin?
Nasıl bir yere?
İçine de bir kaydırak karınız.
Onu mu beğendin? Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır.
Ver.
Sen hayatında
<laughs> En mantıklısı bu çünkü aralarında.
Ver. Ver. Abla ver. Abla.
Ya bir durur musun lütfen?
Abla lütfen.
bir ver ablası ver.
Ya benim ya.
Tamam Buse, yarın onu okulda takmasan ben sana sorarım.
Tamam tabii.
Okula takıp gideceksin Elsa Van'layla. Hatta ilkokulda kullandığım bir çanta vardı, Elsa Van'lı çantası. Onu da çıkartıyorum. Kardeşin için saklamıştım.
Anne, anne bir şey söyle. Ben buraya okula götürebilir miyim?
Hayır, o benim.
Tamam götür. Götür.
<laughs>
Yes.
Tamam Cemre'ciğim, abartmayalım bence.
Anne bana, ben küstüm sana.
Ne için?
Cemre'yi almışsın. Bana ne aldın? Bana hiçbir şey almadın değil mi?
Sürpriz yumurtadan ne çıkarsa.
<laughs>
Bana bile bir şey çıkmadı düşün yani. <laughs>
Cemre bunu bana verir misin? Ama vermiştin. Neyse biz videodan sonra döverim ben onu.
Tamam. <laughs> Tabii ki şaka yapıyor. Dövmeyecek kardeşine.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hadi bakalım. Buse.
Tamam şaka.
Arkadaşlar en son ben bu Allah'ım abla varmasın diye çok yüksek bir yerlere saklayacağım.
Senin boyun ne kadar ki çok yüksek bir yere saklayacaksın.
O zaman devlere vereceğim bizi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Neyse.
Videomuza like atmayı söyle
Dur anne bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yeter artık.
anneciğim.
Arkadaşlar ben bu yüzüğü okula götüreceğim. Arkadaşımı örneğin göstereceğim. Diyeceğim ki örneğin biz en son kutu aldık. Oyna burada en son oyna burada vardı. Oyna burada sıkıştırdık. Slime gibi oldu ayrı. Ben bu yüzüğü çok beğendim diyeceğim.
Sonra da bizi okuldan
Tamam.
Bir de okula gel.
atacaklar.
Artık bitirebiliriz bence, ne dersin? Hadi bakalım. Hep birlikte bitiriyoruz.
Bu da benim en güzel yüzüğüm.
Tamam.
Değerli olarak saklayacağım.
Artık.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Herkese görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen bizlere destek olmak için. Sizleri çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.